Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar. Bakalım haftalık burç yorumları yirmi sekiz Ağustos üç Eylül haftası için sevgili İkizler Burcu'na kartlar neler söyleyecek? Bütün güzel enerjilerinizi gönderin ve odaklanın diyorum güzellerim. Ve aklınızdan geçen soruları kartlara gönderin ve tabii ki başlamadan önce benim de enerjimi yükseltmek isterseniz kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayalım. Hala abone değilsek. Evet, hazırsak ilk kartımızı açıyorum. Kupa dokuzlusu, kılıç beşlisi, kılıç ası. Şimdi burada duygusal bir başlangıç var sevgili İkizler Burcu. Bir şey başladığı noktaya geri dönüyor. Bir şey e, kaldığı yere değil, başladığı noktaya geri dönüyor. Yani e, bu duygusal hayatınızla ilgili bir konu olabilir. Belki birisinden hoşlandınız, beğendiniz, o da sizden hoşlandı. Bir ilişki yaşandı ve kopukluk oldu. Ve şimdi diyor, bütün süreç en başa saracak. Yani o ilk hoşlandığınız, ilk birbirinizi gördüğünüz, ilk o çekimi hissettiğiniz ana geri dönüyorsunuz sanki. Ve o anı tekrar yaşıyorsunuz. Sanki birbirinize tekrar aşık oluyorsunuz. Hiçbir şey olmamış gibi. Aranızda bütün o süreç yaşanmamış gibi diyebilirim. E, araya zaman girmiş olabilir, bir takım sıkıntı, problemler girmiş olabilir. Ama şimdi hepsi bir kenara, e, bu kişiyle sanki tekrardan bir yüz yüze geliyorsunuz ya da bir şekilde kader sizi karşılaştırıyor ve her şeye e, yeniden başlıyor gözüküyorsunuz. Ve karşı taraf şöyle bir modda, hani neden bu kadar bekledin ki? Bunu yaşamak için niye bu kadar bekledik ki? Yani aslında ikimiz birbirimize aittik. İkimiz de birbirimizden başkasıyla olamazdık. Zaten bunu ikimiz de biliyorduk. Neden bu kadar zaman geçti ki üstünden? Çok zaman geçmiş üstünden ve e, bu hafta bir karşılaşma, bir yüz yüze gelme durumunuz var. Ve ikiniz de kendinize aynı soruyu soruyorsunuz. Neden bu kadar bekledik? Burada bir ruh eşi bağlantısı ben hissediyorum. Uzun zamandır görüşmediğiniz birisi olabilir. Peki, devam edelim. Para üçlüsü, para prensi, araba kartı ve kupa altılısı. Şimdi burada e, geçmişin gölgesinden bahsediyor. Eskinin e, üzerinizde bıraktığı etkiden bahsediyor. Önünüzde açılmış olan çok güzel bir kapı var sevgili ikizler. E, bu biraz işle ilgili bir kapı. Yani girmek istediğiniz bir iş, yapmak istediğiniz bir şey olabilir. E, fakat geçmişte e, sanki bir gölge var üzerinizde.
Ee, bu işi daha önce denediniz olmadı ya da başaramadınız ya da bu işle ilgili e, denemeleriniz pek fazla sonuç vermediği için ve siz şu moddasınız, aman olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın. Belki bu hafta bir görüşmeniz var. O görüşmeye, o top-, toplantıya bu modla gidiyor olabilirsiniz. Fakat o kadar güzel oluyor ki ve burada olmasını sağlayan şey ne biliyor musunuz? Sizin hani rahat olmanız. Çünkü eskiden hani aklınızda çok fazla böyle soru işaretiyle, çok fazla acabalarla, e, gidiyormuşsunuz. Şu anda, e, tamamen diyorsunuz ki benim kafam rahat, olsa da olur, olmasa da olur. Zaten bugüne kadar olmadı. Yani benim için bir kayıp değil. Deneyeceğim şansımı, hiç de kendimi kasmayacağım ve o anda o dilediğiniz, o istediğiniz şey neyse oluyor gözüküyor. Çünkü kaybedip kazanmak umrunuzda bile değil yani burada süreç içerisinde ve yeni bir dönem başlıyor hayatınızda. Ee, sevgili İkizler Burcu. Sanki hani iş görüşmelerinden yorulmuş, toplantılardan yorulmuş bir arkadaşım ee, ve yani artık kasmıyorsunuz ya, bırakmışsınız. O zaman da oluyor gözüküyor. Neyi istiyorsanız o görüşmeden, ne bekliyorsanız. Evet, devam edelim bakalım. Şeytan kartı, Değnek Şövalyesi, İmparator. Aa, hmm. Şimdi çok güçlü bir insan var burada. Bu insan, e, hem sözleri çok değerli, yani söylediği şeyler çok önemli. E, hem de maddi, finansal açıdan da çok güçlü bir insan. E, etrafı çok kalabalık, çok insan var onun çevresinde. Ve, e, bu çok güçlü olan insan seninle bir şekilde kontak kuruyor. Aa, bu iş anlamında bir bağlantı olabilir. Bir şekilde sen bununla karşılaşıyorsun. Hayat kader sizi karşılaştırmış. Ee, ve bu hafta sanki bu olacak. Ve bu kişi sanki, e, senin için açılmayan kapıları açacak gibi gözüküyor. Sana çok büyük faydası dokunacak gözüküyor. Ee, bu kişiyle beklemediğin bir anda karşılaşıyorsun. Ee, ve senden yaşça da çok büyük bir insan olabilir. Yani ummadığın bir ortamda karşılaşacağın, senin, e, aklında işle ilgili, kariyerle ilgili pek çok soru işaretini giderecek bir insan. Hatta o gittiğin yere belki de hani sadece ne bileyim eğlenmeye gittin, e, arkadaşınla buluşmaya gittin ama orada bu insanla karşılaşıyorsun. Bu da sana maddi anlamda çok, e, fayda sağlayacak bir kapı açıyor, bir öneride bulunuyor, bir şey söylüyor. E, bunu değerlendir derim. Önemli bir kişi olduğunu gösteriyor. Peki, devam edelim.
Para dokuzlusu, kılıç yedilisi, para ası, ha, kupa para kraliçesi. Aa, şimdi buranın mesajı çok güzel, çok güzel. Ee, şimdi bak sevgili ikizler, son birkaç haftadır böyle bir konuda dolmuşsun. Konuşmaya ihtiyacın var, ifade etmek istiyorsun, söylemek istiyorsun. Bazen de diyorsun ki aman canım işte akışa bıraktım. Bak sen iş e, anlamında da böyle çıktın. İşte de böyle e, anlattım az önce sevgili ikizler. Bir şeyi böyle akışına bırakıyorsun, kasmıyorsun, oluyor. Burada da böyle bir tema var. Ee, çok dolduğun, çok bunaldığın bir şeyi akışına bırakıyorsun ve her şey yoluna giriyor. Ee, sen hani bu aralar gerçekten kendini bir şeyle çok kasmış, çok yormuş olabilirsin. Ee, belki de hani bir sorumluluk sana ağır geliyor ama e, akışa bıraktığın zaman o kadar güzel çözülüyor ki yani bu haftada bunun sonucunu göreceksin zaten. Kendi kendine böyle çorap söküğü gibi o sıkıntı, problem olan şeyler e, yok olup gidiyor gözüküyor. Peki devam edelim bakalım. Değnek ikilisi, Kupa Prensi. Aa, kim bu? Çok fena stalklanıyor bir arkadaşım. Çok fena. Aklı kalbi bu kişinin sende. Şu an seninle tanışmak için heyecanlanıyor. Ee, sana karşı acayip hisleri var bu kişiyle. Ee, tanışmamışsın sen. Yüz yüze gelmemişsin. En azından onu söyleyebilirim. Ee, ya da bir kere falan bir yerde karşılaşmışsın ama hani senin çevrende olan birisi değil bu kişi. Ee, seni acayip beğenmiş ve çok fena izliyor. Hayatında birileri var mı? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Sosyal hayatın nasıl? Bunları anlamaya çalışıyor. Ee, bu hafta bu kişi kendini ele verecek, gösterecek. Ee, ya stalkladığı ortaya çıkacak ya size ekleme falan gönderebilir. Ee, ya da bir şekilde hani mesaj atacak, görüşmek isteyecek. Böyle bir durum var. Şu an bazı arkadaşlarım çok fena stalklanıyor diyor kartın mesajı. Şimdi güzellerim, eğer ki kendiniz için detaylı uzun soru sormak, yorum almak isterseniz aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.